Dört tane alacağım.
Edirne'de, yeni yıl öncesi hindi fiyatlarında yaşanan artış, vatandaşlar kadar esnafı da zorluyor.
Hangini vermeyeyim?
2000 TL'den satışı başlayan hindi, 5000 liraya kadar alıcı buluyor. Hindi fiyatları 2000 ile 5000 lira arasında değişirken, bazı esnaflar yüksek fiyatlar nedeniyle hindi satışı yapmıyor.
Buğday olmuş 15 lira, 20 lira olmuş. Hani onun maliyetinden şeyi daha pahalı yani. Kar yapayım derken zarar yaparsın. Şimdi 2000 liradan başlıyor, 5000 liraya kadar çıkıyor yani. Tavuk alıyor, horoz alıyor. Sonuçta yani herkes bir tenceresini kaynatmaya bakıyor yani. 300 lira, 200 lira, 500 liraya kadar çıkıyor yani horoz. Bu sene daha yeni başladı. Daha bir şey yok daha yani. O yüzden yani pahalı. Ben şimdi 2000 lira, 3000 lira bağlayacağım hindiye. Kaça satacağım onu? Hiç yani 10 tane satsam bir tane satamadım mı de zarar edersin. En iyisi böyle kısa yoldan gidiyoruz. Tavuk, horoz falan, ördektir. Onları alıp satıyoruz yani.
Birçok esnaf, hindi yerine daha uygun fiyatlı tavuk, horoz ve ördek satışına yönelmeyi tercih ediyor.